Selam dostlar, merhabalar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Bu hafta size çok enteresan bir video paylaşıyorum. Maalesef bu hafta beni yine polis aldı. Başıma neler geldi, neler geçti onları e, anlatacağım ufaktan. Arkadaşlar e, Cuma günü Ingolstadt'ta kırk beş dakika mola verdik. Mola verdikten sonra en kıl olduğum, en çekindiğim yola girdik. Yolda gördüm ben polisi. üç araba gidiyoruz. Önde arkadaş, ortada yabancı bir plaka, do, a, tır. Onun arkasında da ben. Zaten benim arkamdan dor, şey, polis yürüdü. Ondan sonra bir müddet de yanımda geldi ve sonra da beni e, kantara çekti. Yani karakol merkezine çekti. Beni takip ettiği bir yazısı var arkadaşlar onun. Onu takip etmek zorundasınız o lambayı size yaktı mı. E, ve takip ettik onu. Kontrole soktu bizi. E, dorsem sıkıntılıydı zaten. Kontrolde baya bir e, bekledik. Baya bir alttan fotoğraf makinesine girdiler. Her tarafı fotoğraf çektiler diyebilirim size açıkçası. E, kantarda ne oluyor? Direkt e, bu karakol merkezinin dibinde kantar var. Bu arabaları kontrol ettikleri yerler var. İlk önce takoyu bağlıyorlar. Takodan yirmi sekiz gün alıyorlar. Allah'a şükür takodan bir sıkıntı çıkmadı bizde. Problem yoktu takoda. Ondan sonra arabanın kontrolü başladı. İşte arabanın dorsenin boyu, işte ağırlık, var mı bir şey diyerekten. Zaten benim dorse sıkıntılıydı. Velhasıl kelam e, kaldık. E, bu şekilde gidemezsin dediler. Cuma, cumartesi, pazar burada yattık. Pazartesi günü saat on ikide tüfe götürdüler. Göreceksiniz zaten. Sizlere bunu paylaşacağım. Tüfe gidişimi, gelişimi paylaşacağım. Selam arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Ee, bugün günlerden sekiz Şubat Pazartesi.
Ve biz e, polis önde, ben arkada TÜV'e gidiyorum. E, bildiğiniz gibi e, Cuma günü beni polis almıştı. E, trailerde hava kaçağı ve e, bir iki noksan şeyler bulduğu için Cuma, cumartesi, pazar üç gün e, polis merkezinin önünde yattım. İşte bugün günlerden pazartesi, saat e, on ikiyi on geçiyor ve biz yola çıktık. E, önde polis, arkada ben. TÜV'e gidiyoruz. Bakalım TÜV'te karşımıza ne çıkacak? Göreceğiz. Arkadaşlar TÜV'e geldik. Bekliyoruz. Kapalı. Şu karşıda görünen yere gireceğiz. Bakalım karşımıza ne çıkacak, ne çıkartacaklar, kaç para fiyat çıkacak, hangi parçalar çıkacak. Ona göre bakacağız dostlar. Tekrardan görüşmek üzere. Öyle küçük bir kayıt almak istedim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. TÜV'den çıktık. Gene arkadaş önde, biz arkada gidiyoruz. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Göreceğiz. Yüksek ihtimal gene şeye gidiyoruz. Ee, Cuma, cumartesi, pazar karakolun önünde durduğum yere gideceğiz. Orada artık ne yapacaklar, ne edecekler ona göre karar verecekler herhalde. Ee, gidiyoruz bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Sizleri bu konuda haberdar edeceğim arkadaşlar. TÜV'e gittik. TÜV'ten tekrardan aynı yere geldik. Beklediğimin biraz daha berisindeyim. Orada bekliyoruz. Yetkilimizi aradık. Yetkilimiz artık ne karar verirse ya arabayı yaptıracağız ya da arabayı buradan e, lobada koyup çektireceğiz. E, belki bekliyor şu anda. Başımdan geçen bu hikayeyi sizlere e, hem görüntü hem anlatarak paylaşmak istedim. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.